Herkese selam. Türkiye'deki komedi dizilerini sıralıyoruz ve yanıma ikizimi de aldım. Çünkü ikimizin listesi farklı.
Herkese merhaba.
Aa, Saygı'nın dizisi eski. Ben biliyordum, ismini unuttum.
Ben bilmediğim için listeye sıralayamam, yanlış olur.
Evet, benim de yanlış olur. İlk beşimizi seçelim bakalım. Kardeş Payı.
Ben izlemedim ki.
Ben de izlemedim, listeme alamıyorum.
<chuckles> Ben de.
Çok özür dilerim. Ama iyi olduğunu duydum. Yalan Dünya.
5.
Benim üçüncümdür.
Yani.
Ben çok seviyorum.
Benim birincim gönlümde taht.
Birincimiz aynı.
Bence de.
Listeme almıyorum. Hiç sevmezdim.
Yani ben izlemedim, geç. <chuckles>
Dershane arkadaşım çok tatlı biriydi. Yani ama onun dışında
Yok maalesef.
Benim net ikincim.
İzlemedim. Ben izlemedim, pas.
Rezil, rezil kepaze.
İzlemedim ama.
Yazıklar olsun. Leyla ile Mecnun bilmemek kültürsüzlüktür.
Bence herkese göre farklı. Ben öyle düşünmüyorum. A, benim 4.
Aa, benim de dördüncüm olsun.
Ben çok seviyordum Geniş Aile'yi.
Gayet sempatikti.
Çok güzel bir diziydi. İzlemedim. Bir şey diyemeyeceğim.
Ben de izlemedim. Hiçbir fikrim yok.
İzlemedim, pas.
Yazıklar olsun.
Ama bilmiyorum.
Rezil.
Benim 4. zaten.
Benim de dördüncü. Ay ya Cennet Mahallesi gelirse?
Şansına küs.
Ben çok sevemedim bu diziyi.
<chuckles> Ya güzeldi de yani sıralamaya koymayı tercih etmem. Ay tabii ki 2.
Bak korktuğum başıma geldi.
Tabii ki 2. ya.
Benim ya ben Geniş Aileyi 5'e koyuyorum. Cennet Mahallesi'ni 4.
Bu arada Pembe Erdağ bir kraliçe queen'dir. Teşekkürler.
Aynen öyle.
1.
1.
Tabii ki de net 1'dir. 3'e bir şey koyamadım ya. 3'e.
Ben Yalan Dünya'yı koydum.
Ben 3.'ye bir şey koymak istiyorum, bir dakika.
80'ler.
İzlemediğim için yorum yapamam. Haksızlık olur. Geçelim ama ustalara saygı duyuyorum 80'lerdeki.
İyi oldu.
Onu da demek isterim. Tamam, Çocuklar Duymasın olsun.
Ben
Keşke Geniş Aile'yi koysaydım ya.
<laughs>
Tamam, Geniş Aile 3, Çocuklar Duymasın o zaman.
ilk bölümlerini seviyordum ama sonradan saçmaladılar bence.
Diğerleri girsin. Bence de.
Sizin favorileriniz hangisi? Yorumlara bekliyoruz.
Bunlara bekliyoruz.